Ne oluyor? Nasıl ya? Niye? Ne oluyor oğlum? Anne ne oluyor?
Birlik olup ezdiğiniz insan zamanında hiçbirinizi ezdirmeyen, hiçbirinizi ezdirmeyen insan.
Savunuyorum.
Şu anda birlik olmuş bir insanı ezmeye çalışıyorsunuz.
Doğru mu yazıyor yoksa bilerek mi yapıyorsunuz?
Sanırım hayattaki kuralınız bu sizin. Birinin düştüğünü gördüğünüzde tekme atmaya çalışıyorsunuz. Ben böyle düşünüyorum.
Şu an gerçek mi? Değil.
Biri düştüğünde tekme atılmaz, el uzatılır. Biri düştüğünde bir darbe atmak için eldeki kozlar dökülmez. Kozlar toplanır, ortalık temizlenir. İnsanlıksa insan hakları olarak söylüyorum bunu. Bu yapılır.
Ezilecek birini bulduğunuzda tekme atıyorsunuz. Yoksa hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok.